Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Thief Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradan hemen gireceğim çünkü şuradan polis geliyor. O beni görürse yandık. Dışarıda gezen polis mi olur ya? <laughs> Dış kapıyı kapatsaydım keşke. Evet, yine bir açtım. Pardon. Şimdi hocam, keşke o dış kapıyı da kapatsaydım. Hırsızlığın olduğuna dair hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Şu saati al, şu kasayı aç. Hiçbir belirti, iz. Yoksa bunlar işkilleniyorlar. Oha oğlum, nereye koymuşsun birini 77 yapıp ötekine? Onlara koymak ne demek ya? 6'ya koymuş. Anam. Bir şey diyeceğim. Bitti ki. Bitti. Ev sakini geliyor mudur acaba şu an? Abi polis dolanıyor. Ben elimde vazoyla polisin <laughs> karşısına çıkamam ki. 3 tane polis dolanıyor ya. Şunları da işe Allah. Nevrim döndü ha. Abi gidecek misin sen? Tam o şeyde duruyorsun. Öteki de arabamın oralarda dolaşıyor. Bir gidin ya. Ne yaptık sanki, hırsız mıyız biz kardeşim? Baksanıza. Biri gidiyor, öteki geliyor arkadaş. Bence hiç riske atmayayım. Hiç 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 riske atma. Metehan azıcık bekle ama dur. Nasıl tespit ettin ya? Aa! Onun da silahı var, <laughs> geliyor peşimden. Oğlum polisten daha <laughs> tehlikeli lan bu. Ya önümde de polis çıkacak şimdi.
Freeze!
Vay anasını ya. Vay anasını arkadaş. Çalacağım kardeşim, çalacağım. Siz anlamamış olabilirsiniz ama çalacağım yani. Demek ki kırmızı olunca şey harita, polisler dolanıyor sağda solda, onu anladım. Adamın da silahı var ya. Kardeş hayırdır? Ne bu şey? Silahla niye dolanıyorsunuz ya? Artık bu şey, aç şu kapıyı. Kapa bakayım. Umurumda değil beni hangi kiracının duyduğu. Kapa şurayı da. 1000 kere çaldım şuradan şu saati. Değiştirmediyseniz burayı 77'ye çekiyorum ben. Yok, değişmemiş. Değişmiş. 86. Aha. 69. 84. Vazonun canı cehenneme deyip ben çıkıyorum. Hazır polisler de yokken vazoyu da alsam mı ya? Neyse. Vazoyla uğraşamam şu an, çık. Bu nedir ya? 5 dakikadır aynı yeri <laughs> soymaya çalışıyoruz. 1075 XP'yi ben nasıl yapacağım? Benim seviye atlamam lazım da beceri puanı kazanabilmem için. Ev. Önce şu mücevheri parçalayayım. Mücevheratı. Of, yaptık. 1850 XP aldık bir şeyde, görüyor musunuz? Olay bu ya. Olay gerçekten bu. Ötekine nasıl bakabileceğim? Şey bilgisayar falan aldım mı ben hiç hatırlamıyorum da. Yok, almamışım. Öğreneyim gel.
Efendim.
There's a car on 201, and it's got something inside that belongs to us.
Hay hay. Gece görüş gözlüğü hacker yalnız.
Go bring it in.
Hacker PDI. Araba anahtar sinyali. Üçüncü. Tamam, almam gereken bir şey yok değil mi? Ben ona göre gideceğim de. 201'deki arabayı çal. Çalarım. Ama bu o aracı ben diyorum ki parçalarına ayıralım. Bu saklanma yeri mi? Oo, ne diyorsun? Ne burası? Geri dönüşüm. Yeni bir yer eklenmiş. Rehin dükkanına bir gidelim. Ya da gerek var mı parçalamama ya?
Welcome.
Antika saati satmayı unuttuk. Bilmiyorum. Aracı parçalarsam daha fazla para ediyor. Parçalamazsam... Parçalaması çok sıkıntılı. Acaba aracı çalıp video dışında parçalayıp... Şimdi hocam sen bir şurada dur ya. Çünkü seninle hiç işim yok şu an. Da 201'e de girmek ölüm gibi bir şey yani, anlatabiliyor muyum? 201'e girersin de çıkamazsın. Oradan da girişilir mi ya? Sen beni nereden gördün kardeşim? Lan benim aracıma... Görüşürüz. <laughs> Bu polis nasıl geliyor peşimden. Bye bye. <laughs> Eve gidelim. Sen beni nasıl fark ettin ya? Bacım. Kapının açık olduğunu gördü. Tam kapatayım. Cam sensörünüz var mı acaba? Yok. Gayet güzel. Gayet güzel. 10 numara 5 yıldız. Burada bir şey var mı? Yok. İkiniz de mutfaktasınız şu an. Ve bir müddet çıkmayacaksınız oradan. Güzel, çıkmayın. Şimdi hocam her şey iyi hoş da ben bu araba alarmını nasıl devre dışı bırakacağım? Nereden bırakacağım? Alarm güç kaynağı. Etkileş. Bu mudur?
İyi, dışarıdaki kapıyı nasıl açacağız? Hayır, siz beni bir görmeyin de dışarıdaki kapıyı ben nasıl açacağım? Arabayla yaklaşınca açılır mı acaba? Hadi. Hocam bu kapı açılmıyor. <laughs> Durun bir dakika, ben onu bir çözeceğim. Ama o kapı açılmıyor. Allah'ım, saklanabileceğim bir dolap yok mu lan? O kapıyı nasıl açacağım? Ya oturup ağlayacağım ya vallahi. O kapı nasıl açılır? Benim aracı aldığım gibi fırlamam lazım da bu kapıyı nasıl açacağım ben ya? <laughs> Durun bakalım, açacağız inşallah da bir yolunu bulup. Ben bir girseydim önce. Arkadaşlar, dışarıdan araba yanaştırıp falan mı açılıyor acaba, yoksa bunun içeride bir şey var mı? Açabilmek için. Durun, şu an biraz konsantreyim. Bunlar bilinmeyen şeylerine girdiler de. O dış kapı nasıl açılır? Nasıl fark ettin ya? Bu dış kapıyı benim bir yerden açmam lazım ama nereden açacağım acaba? Araba sinyal anahtarı almam gerekiyor desek. Ama evdekileri öldüremiyor muyum? Yok mu öyle bir şeyimiz?
Hocam hadi gidin. Arabayı çalabiliyoruz. <laughs> Onda bir sıkıntımız yok. Ama gelin görün ki dış kapıyı açamıyoruz. Ben onu nasıl açacağım ya? Ha, bu kapı açılmıyor. Bir şey deneyeceğim. Acaba diyorum ki o kapının açılabilmesi için. Ama o da çok saçma olacak. Oğlum arabayı çalamıyorum ha. Ben buraya bir tane araba yanaştırsam. Ya şu plaka tanımlama sistemi falan. La havle ve la kuvvete. Ulan açıl lan. Şunu bir kapat. Ben onu açıp geliyorum. Bu pencereler, bu değil. Kameralar. Pencereler. Bu arada evde şu an kimse yok da. Çay kutusunu da çalacak, çalamadık. Allah Allah. Ben anlamadım bu işi.
Gitarı çalsaydım çok iyiydi. Tamam, sizi bir denesem. Ben bunu şey yapmadım mı? Hocam bir saniye. Aman olmadı ya. Dur geç çekil. O kapıyı ben nasıl açacağım ya? Kardeş dışarıdaki dış kapı açılmıyor. Dış kapınız sıkıntılı. Dış kapınız sıkıntılı. Vallahi de billahi de açılmıyor. Araba sinyal anahtarı falan mı almam lazım? Bana bunu niye söylemiyorsunuz? Dış kapı açılmıyor kardeşim. Dış kapınız sıkıntılı. Bence benim araba sinyal anahtarı falan almam lazım ya. Yoksa elektronik kilidi olan arabalar. Onunla hiç alakası yok o zaman benim dediğimin. Ben az önce şeyi... Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Yakalandım mı? Polis arabamı arıyor. Bu tut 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 tut. Nasıl ya? Destur bismillah, daha yeni başladım lan. O dış kapı açılmış mı? O dış kapı hala kapalı. <laughs> Arkadaşlar. Tamam. Lan tırman. Aç bakayım şurayı. Ya beni uğraştırdığın şeye bak oyun ya.
O kapı şimdi açık mı? Oğlum bu kapının bir... Oha. Bir şekilde açılabiliyor olması lazım ya. Yani pencere kilidiyle çok saçma ki pencere kilidinin buna etki etmesi buna. Değil mi sizce de? Hocam pencere kilidi sana nasıl etki etsin ya? Tamam da. Yok. Bunun bir şekilde bir yerden açılması lazım ama ben anlamadım o olayı. Bendeki rahatlık şu an kimsede yok da. Bakın arabayı alabiliyorum. Tamam mı? Kapıyı açamıyorum. Kapı neden açılmıyor? Araba burada. Kenarlarda falan şeyde mesela öyle. Kenara gidiyorsun. Plaka tanımlama sisteminden açıyorlar. Ama canım merhaba. <laughs> Benim aracım bu. Allah Allah. Yani evin içinde bir şey var hani desem. Gelme gelme gelme. Senin silahın var mıydı bu arada ya? Merhaba. Tamam buldum. Buldum buldum. <laughs> Buldum, tamam, sakin. Sakin, sakinleşebiliriz. <laughs> Herkes rahat olabilir. Buldum. Buldum. 15'te 10 20 dakikadır buradayız biliyorum ama sakin olun arkadaşlar. Çözdüm. Öyle oyunu ilk defa oynayınca bazı şeyleri videonun içinde çözüyorsunuz. Çözmeniz gerekiyor. Öyle olunca da o da size zaman kaybettiriyor. Ama buldum yani. Neye, nasıl bir şeye benzediğini de artık biliyorum. Şu polisler gitsin, aracı alıp fırlayacağız. Araba kapısını açabildik çünkü.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'tan fark edilmeden falan çalma şeyi yok da görevi. İmanım gevredi burada ya çalana kadar. Böyle iş mi olur? <laughs> İki tane ev sahibiyle de yüz yüze geldik. Tamam hadi gidin. Ben biraz hırsızlık mı yapsam? Ev sahipleri burada mı? Bunlar daha bile dışarı çıkıyorlar ya. Ulan evinizde hırsız var. Çıkmamışlar. Saklansam mı? Bence saklanayım ya. Hiç riske atmaya değmez. <laughs> Ev sahipleri beni artık tanıyorlar yani. Yarın kahvaltıya falan çağıracaklar. Bu derece, bu raddeye geldik. Saat 12.45 olmuş ya. Hiçbir şey yemedim. Açım. Şu videoyu bitireyim de gidip kahvaltı yapayım. Zaten son 3 video o kadar verimsiz bir video oldu ki hiçbir şey yapamadık. Hani hiç mi bir şey yapamazsın diye soracak olursanız evet diyeceğim ya. Bu son 3 video için 6, 7, 8. Hiçbir şey yapamadık. Şu polisler gitse de şu aracı çalsak bari. Değil mi Loki? Değil mi kızım? Oy nasıl yatıyor orada? Hayvan sabahın altısında kaldırıyor beni. <laughs> Şimdi kendi yatıyor mışıl mışıl. Artık bir çekilin ya vallahi. Şu ev sahipliği rutinlerini bir keşfedebilseydik. Hihihihi. Ben sizin rutinlerinize bir bakayım mı? Dolusunuz tamam. <laughs> Ay ay. <laughs> Ay anam ay. Polis de şey salak. 3 saniyede bir gidip duruyor. Hocam hadi daha. Benim içim sıkıldı yemin ediyorum. Şuraya şöyle saklanıp beklemekten bana gına geldi. Afakanlar bastı beni. Sizde tık yok ya polisler. Şu aracı çalayım bitireceğim zaten videoyu. Biraz bir ara verip dinlenmek <laughs> istiyorum. Bu kafayla daha çekilmez video falan. Şöyle aynı yere 10 kere polis çağırdık. Çağırdı ev sahibi.
Neyse en azından çantayı doldurduk, öyle düşünelim. O saklanma yeri muhabbeti ne olacak acaba? Ben bir de onu düşünüyorum. Hocam beni artık bir görmeyin ya, ne olur. Ya artık yakalanacaksam da yakalanacağım. Bana çünkü gerçekten... Saçmalama. O içimden geçti. Yürü yürü. <laughs> Yürü yürü. <laughs> Polis artık umursamıyor beni. Dal şuradan. Allah'ım çok şükür ya Rabbül Alemin. <laughs> Buna A falan. <laughs> Çok iyi. Aa çok iyi. 1530'da XP aldım. Oo.
To get past security, you have to think outside of the box <laughs> and learn how to climb pipes.
<laughs> Tamam dur. Borulara tırman. Boruları geç de hocam sen. <laughs> Bir dakika dur, bilgisayar çaldım. <laughs> Polis tınlamadı beni artık fark ettiyseniz. Yani hani o kadar sıkılmışlar ki. Çok, çok iyiydi ya. Çok iyi çaldık. Ama yok böyle bir şey ya. Yemin olsun ömrü bir hayatımda görmedim. Şu aracı şuraya alıp parçalasam. Ya sanki paraya ihtiyacım var. Yürü Allah aşkına. Buradalık. Ay.
Howdy.
Merhaba canım. 26.000. Aracı parçalasaydık o kadar güzel fiyatı satacaktık ki var ya. 35.000'e şu aracı bile alabilirdik.
Welcome.
Bak o hurdayı her seferinde satmayı unutuyorum. O kutuyu. 28.000 oldu. Hocam ben sana bu aracı satıp karşıdaki aracı şey yapamıyor muyum ya? 35.000'e tamamlar bence benim araç. Yani tamamlamaz gerçi de. Tamamlayıversin ya. Seninle o kadar hukukumuz var sonuçta. Antikalar. Of 3200. Ah. Seviye 4 çeviklik mi öğren dedi bana. Öğrenebiliyorum. Öğreneyim mi? Öğrendim. Sırt çantası da öğreneceğim bu arada. Öğrendim. Araba hırsızlığı. Bence benden bunu isteyecek bir sonraki şeyde de şu değer biçmeleri de öğrenmem lazım. Bunu da öğrendim. Bunu da öğrendim. Buyur canım.
The best cars have electronic locks.
Ben biliyordum başıma geleceği.
You're gonna have to learn a new trick.
Ya bunu öğrenmem <laughs> gerekiyordu işte ya. Allah kahretsin. Gerekli seviye 23 zaten. Ha tamam, ben 23 seviyeymişim. 13.000 mi? 1386. Ben bence videoyu burada bitireyim. Çünkü benim gözler de görmemeye başladı. Ya da bir soygundan mı yapsak? Ne diyorsunuz? Bence bir soygun daha yapıp öyle bitirelim ya.
Ya yarım saatlik yapıyorum gerçi videoları. Ya yemişim yarım saatin diyecek. Ama neyse arkadaşlar <laughs> biz bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmında video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda inşallah güzel şeyler yapacağız. O aracı alacağım. O aracı alacağım. Beni duydunuz mu? 31 binim var. 4000 daha biriktirip o aracı alacağım. Neyse, o zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.